Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Karadeniz'in Şirin ilçesi Sinop Ayancıklı Rasim ve Refika annenin evine konuk oluyoruz. Dışarıda hava soğuk, dağlar puslu ve isli. Biri 90 yaşında, biri 88 yaşında. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Niye güldün?
Sen nasıl sağ gülüyorsun?
Niye gülüyorsun?
Nasıl gülmeyi? Şey. <laughs> Tamam.
Ne oldu Rasim abi? Niye güldün?
Hiçbir şey yok. Olur mu ya?
Vay Rasim abim. Yaş 90 mı Rasim abi?
Evet.
Nereden inanacak?
Sinop Ayancık.
Nereden inanacak dedim. Sinop Ayancık dedi. Nasıl inanacak? Yani 90 yaşında olduğunu nereden bileceğiz?
1931 doğumluyum ya. Hesap etsene be. <laughs>
O esprilere bak. Bu hep böyle esprili midir ya?
Efendim?
Hep böyle esprili midir?
Evet, evet.
Evet. Refik anne senin yaş kaç? Bu 90.
Ben 1937 doğumluyum.
37 doğumluysa 88 nasıl oluyor? Demin hava basıyordun 31 doğum.
86, 86 canım.
He?
87'ye girecek şimdi.
Doğum günü hangi gün?
Onun doğum günü nüfus kağıdına bakacağız.
Doğum günü hangi gün?
Ben de onu bilmem ki. Eskiden öyle bir şeyle yoktu ki.
Nasıl bir şey oldu ya?
Yok ne zaman şey...
Doğduğu gün belli değil mi?
Yok yok hiç böyle.
Hiç doğum gününü kutladı mı?
Yok hiç ne evlendiğimizi ne bilmem yılbaşı ne bir şey hiç bilmiyoruz öyle.
Hiç aşkım demedi mi?
Hiç hiç demedi.
Abo!
Şimdi karı öyle yaparsan şımarır. Tamam mı?
Abi iyi de insan kendi hanımına aşkım demez mi ya?
Eskiden öyle oluyordu, şimdi yaşlandık diyemiyorsun.
Ya Rasim abi bırak Allah'ını seviyorsan ya. Ben Refik anneme desem ki şu Rasim dayı aşkım da desem der ya. Bir desene.
Yani öyle diyemez. Öyle demez. Bizim büyüklerin yanında onun yanına bile oturtmazlar.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Peki kaç yaşında evlendin kız?
Ben mi?
Hı.
Ben 18 yaşımda işte 17 yaşımda falandı.
Aşık mıydın?
Yok aşıklık nerede? Çok uzayız biz bunlarla evine koyayım.
Nereden?
Bizim Ayancı'ya yakınıyız. Onu ta yukarıda.
Bu dağ köylüsü mü?
Tak.
Ormancı.
Ha, evet.
Para pulu var mıydı? Neyine yandın?
Yok hiçbir şeyine yanmadım onu ben. Paldır küldür verdiler beni. <laughs>
Sen nasıl cezbettin?
Yani gördüm de ben kız kardeşime dedim ki böyle böyle bu kimden böyle böyle dedi. O zaman dedim ben bu işi halledeceksin dedim Semiye'ye.
Allah Allah.
Tabii. Ondan sonra düştüm peşine.
Eyvallah. Lan nasıl hoşuna gidiyor ya? Oğlum dişler altın mı ya?
Evet öyleydi zaten.
Aldığından böyleydi.
Evet.
Kaç yaşında taktın sen bu dişleri?
Askerde yaptım herhalde.
Aşağı yukarı yok canım. Aşağı yukarı 35 yaşındasın falan. 30,
35 yaşında altın diş yaptırdı. Şu an altın. Kaç ayar?
24 ayar.
Rasim dayı, şimdi bu altın inip çıkarken sen ne hissediyorsun?
Ha. Hı.
Ağızda bir rahatsızlık oluyor mu? Mesela çıkıyor diyelim, oluyor, düşerken oluyor.
Oğlum. Hı.
Nasıl oluyor?
Tabii çıkarken bana ta iyi geliyor.
Senin mi altın fazla, ondan mı fazla?
Onun daha fazla. Benim iki tane, iki tane, iki tane benim.
Senin kaç tane? İki tane mi? E niye senin dişleri yaptırmadın altın?
Yok, ben böyle istedim.
İki tanesi benden o kadar.
He?
İki tanesi diyor.
Sen mi yaptırdın?
Tabii ben yaptım.
<laughs> Rasim dayı altın takmamış. Altın diş takmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.